Böyle metot noktasından veya meşrep noktasından hadisatın çalkalantılarını değerlendirme noktasında müminin gözlüğü, bakış ufku sırrı tevhiddir.
Tevhid. Evet.
Yani Cenab-ı Hak Rabbül Alemin'dir. Yoktan yaratan odur, yaşatan odur, tedbir eden odur, terbiye eden odur. Yerleri ve gökleri bu bütün mahlukata hazırlayan, ihsan eden de odur. Öyleyse daha niye tasa ediyorsun? Değil mi? Niye endişe duyuyorsun? Cenab-ı Hakk'ın haşa tedbiri nakıs ve noksan mı? And ve inayeti nakıs mı? Rahmet ve şefkatı dar mı? Haşa ve kella. Dolayısıyla yani usul noktasından bakınca insan daraldığı zaman, değil mi? Sırrı tevhid gözlüğüyle bakmak.
Evet.
Yani, abilerden bir ara ben duymuştum. Üstad böyle demiş ki ben çok daraldığım zaman, değil mi? Hadisatın tecelliyatında, değil mi? Yani insanın hadisata bakarken bir kontrol edilebilen değişkenler vardır insanın hayatında, bir de kontrol edilmeyen değişkenler vardır. İnsan bazı şeyleri kontrol edebilir. Ama hayatın güzergahında pek çok şey var ki insanın iradesinin dışında tahakkuk tecelli eder, kontrol edilmeyen değişkenler. Şimdi usta diyor ya, elleri bağlı yetmiş yaşındaki bir ihtiyara, değil mi?
Hasta bir adam.
Hasta bir insana ordular tecavüz ediyor. Değil mi? Yani Üstad demiş, ben çok daraldığım zaman lehül mülk diyor. Bitti. Mülkün sahibi kim?
Allah.
Allah. Allah da mülkünde dilediği gibi tasarruf eder.